En iyi kanatlara bakalım. Türkiye mi bu? Süper Lig en iyi kanatlar.
Evet evet.
Gökdeniz. İlk tur hızlı atarım, karışmayın.
Bay geçti.
Rashica'dan devam.
Yunus Akgün. <laughs>
Gervinho ya. Gervinho.
Aruna Kone deriz buna.
Kone videosunu hazırlamasaydı belki Gervinho derdi.
Hızlı devam.
Nakoulma ya.
Nakoulma. Feghouli. Burhan.
Burhan Eşer.
Süper Lig'in emektarı.
Robinho. Hayır bir şey yapmadık.
Nwakaeme.
Nwakaeme'yi alayım ya.
Ay.
Sinan Gümüş.
Sinan Gümüş bence. O kim mesela? Tunay Torun.
Tunay Torun. Gökhan Töre. Serdar Gürler. Diabate.
Elia mı Diabate mi?
Diabate.
Elia tabi lan, manyak mısınız?
Yuh Show.
Arda Turan.
Hay.
Olcan Adın ah be elendi.
Elik
Of.
Fofana.
Fofana.
Babana.
Morutan.
Serginho.
Morutan oynamadı ki çok.
Parantez içerisinde Giresunluyum.
Yasin Öztekin'in şampiyonluğu var abi.
Yasin'dir.
Kendi aldığı.
Gerson.
Gerson neydi lan?
Haydi.
Halil derim keyfi.
Galatasaray'dan kaçan adama oyu yok.
Gezal.
Ghezzal.
Yazal.
<laughs> Bay.
Dokalan manyak mısınız siz? Yıllarca bu ülkede büyük emekleri var.
Mamadou Fall.
Mamadou Fall ben.
Ama Amrabat bence.
Saçmalamayın, 50 milyar dolar verdi Galatasaray buna.
Babel.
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 Yuh.
Kusura bakmayın. Tepkili olduğum bir isimde duygusal seçim yaptım.
Deniz, Deniz Türüç.
<laughs>
Deniz Türüç frikik bombası lan.
Onyekuru.
Onyekuru ya.
Manyak mısınız lan? Manchester City 25 milyon pound boşa mı verdi?
Apo.
Tek Fenerli kanat çıkmayacak mı?
Yok ki.
Gerçi Tuncay'a bastık. Alper'e basmadık.
Kayıt vardı.
Kayt'a bastık doğru. Münir Şair mi?
Doğukan ya.
Doğukan mı? Hadi Acun abinin topçusu Doğukan diyelim.
Hadi hadi. <laughs> Yine Emir aldın.
<laughs> Duşak mı Samudio mu?
Samu diyor.
Samu diyor. İyi top.
Samudio lan. Rizeli. Bir tane Galatasaray maçı vardı çok iyi.
Elvis Monu.
Elvis Manu.
Elvis Mono'dur ya.
Neyi forma ya? Neyi forma lan?
Lan.
Hadi lan.
Hadi lan harbiden. Heh.
O kadar yük. Ananı benim adam lan.
Umarım
Ne adamdı be.
Traore.
Quaresma gelmeyecek mi?
Eleriz ki ilk turda.
Siktir.
Nani ya.
Olcay.
Nani?
Nani.
Süper Lig diyor.
E nani?
Nani nerede oynadı?
Eyyam var hacı.
Yozgatlı.
Manyak mısın lan?
İkisi de iyi lan.
Uğur Boral'ın 2008'i Mehmet Yozgatlı'nın bütün kariyerden iyi.
Bek oynadı ama sonra Boral.
Doğru. Yine de Uğur Boral diyelim ya.
Kamara.
Kim bunlar lan? Ama Eskişehirspor özlendi be.
Kamara ya. <laughs>
Ahmet Musa'dan devam.
Terörist var solda.
Emre
Holosko.
Olosko.
Şüphesiz.
<laughs>
Oy.
Emrah Başsan ya bu.
Zor eşleşme ama
Moses da iyiydi lan.
Bunu Erzurum'da nargile içerken karşılaşmıştık.
Galatasaray'ı da var.
Sainz.
Borja mı Sainz?
Stoch.
Şuna oy moy yok zaten.
<laughs>
<laughs>
Laval kanat değildi ki ya.
Orta sahaydı ya. 6 değil miydi Laval?
Zaten Urşut da kanat değildi bir de.
Beşiktaş formasıyla
Volkan
Volkan Şen.
fotoğraf atıyordu.
Şu bize attığı gol sevinci var.
Dobyanitse bu arada. Evet.
Hadi git ya. Volkan Şen adamdır.
Nabil Dirar.
Girer.
Alabileceği tek eşleşme buydu zaten.
<laughs>
Lens.
Baksın dalgasına.
Fenerbahçe Lens. Ya yuh.
Teo.
Erdoğan. İlk defa Erdoğan.
Manyak oğlum, siz ne yapıyorsunuz? Manchester United'ı yendi bu adam tek başına ya.
Nereden oğlum ya?
Siyasi görüşü de belli oldu kardeşimizin.
İSR diye.
Bifouma.
Bifouma abi.
Bifouma ya.
Bifouma çok büyük adamdı.
Markovic.
Markovic.
İki tane sakatlık mağduru bak. Kim bilir kariyerleri ne olacaktı.
Evet ikisi de
Aydın çok iyiydi ama ya. Aydın var ya.
tipsel de benziyorlar.
Aydın'ın bize bir golü vardı, o yüzden Aydın'ı seçtim. Hadi baba ya.
Yattara. Yattara.
Erken finali kazandık zaten.
Finalist. Yuh. Serhat Akın.
Ay.
Yine
Çok büyük eşleşmeler geliyor. Bir sonraki turlar chatte kavga var galiba.
Aa, Davidson kötü elendi lan.
Bence bu finale bir kalır ya.
Baksana Visca falan çok başka adamlar abi. Nasıl eleyeceğiz? Pedro Henrique mesela.
Vasfe.
Ne vasıtası ya.
Ya.
Gabriel Torre kornerden attıydı lan bize.
<laughs> Orje. Cengiz.
Cengiz.
Cengoli. Endao be.
Endao.
Gökdeniz Bayraktar.
Çukur. Şbo.
Amrabat abi. 75 milyar dolar verdiler buna. Gökdeniz. Cengiz.
Cengiz.
Sto.
Töre.
Nakoulma.
Yuh.
Kimsenin ağzına silah sokmadı.
Ömer Toprak mı yaptı bu seçimi?
Rashica.
Borini.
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 Ne iyi kanatlar gelmiş lan Türkiye'ye.
Eguli.
Pegu. Kerem.
Manu.
Manucan.
Vay, Elvis Manu hiç beklemeden son 32 yaptı lan.
Fofana.
Bana.
Fofana.
Kayıt.
Git.
Engin Baytar mı?
<laughs>
<laughs>
Ason Şaş.
Bora Sainz.
Bora Sainz.
Uğur Boral ya.
Uğur Boral da FETÖ'den içerideymiş. Az önce yazdılar chat.
Evet evet.
Ciddi mi?
Amına koyayım, kimi elimize atsak FETÖ'cü çıkıyor. Böyle bir şey olabilir mi?
Gabriel Torje. Ya pardon, Serhat'mış.
Full yabancı seçerim bundan sonra bu tarz şeylerde,
Dayı.
Theo.
belli olmaz.
Net Theo.
Oğlum Yasin'in şampiyonluğu var. Birazcık ayağınız yere bassın ya.
Ya var da o kadar iyi değildi sadece.
Robinho da içerideymiş tacizden. Onu da eleyelim.
<laughs> Nwakaeme.
Bak ama.
Milosevic net.
Milosevic falan nasıl kaldı son 32'ye?
<laughs>
Hatta
Yattara.
Yattara bence alsın ya.
Misça.
Bence Visca alır ya bunu.
bence de biz alacak.
Ben Yattara'nın alması için uğraşacağım ama bilmiyorum.
Yuh. Quaresma. Hey.
Kim?
Tuncay.
Hey. Gezel.
Gezal.
Dia.
Ya nasıl son 32'ye kaldı ya?
Yarın kaç maçı var ya?
Ulan Abdüş kötü elendi ya. <clears throat>
Kevin.
Abdüş kötü elendi ya.
Ha, Nwakaeme de alabilir gerçekten.
Gökhan abi Nwakaeme alır yazmış.
Nwakaeme.
Nwakaeme de alabilir. Doğru söylüyor adam.
Olabilir canım.
Abartılı bir yorum yapmıyor yani.
Burhan Eşer ya. Ama sağdaki fotoğrafta Rambo Okan.
<laughs> Bifouma.
Ruşut.
Yuh. Arda.
Quaresma.
Berkay.
Çocuk kötü yaparım seni.
<laughs> Sevmiyorum ya.
Elvis Manu son 16'da ya.
Tuncay.
Tuncay.
Bütün turları rahat geçti Elvis Manu'ya.
Sto.
Oh.
Sto.
Visca.
Visca.
Kerem'e kötü oldu.
Maalesef.
Kerem çeyrek final falan oynayabilirdi.
Yattara.
Yattara.
Gökhan abi Yattara'yı görmemiştir.
Rashica.
Umar Aminu derdim bu arada
Amin Umar.
Harbi Umar Ameni'ydi ya.
Galatasaraylıların tepkisini çekmeyecek olsam.
Hurşit Meriç. Feghouli.
Borini.
Fegoli'nin şampiyonluğu var ya.
Fego Fego.
Ghezzal.
Ghezzal.
Kezal.
Kevil.
Kim?
Kıvıl'ın gerilmeden attığı gol ne iyi.
Yasin.
Fofana.
Ohane.
Fofana. Abi şaka bitti ya.
Yasin.
Hasan Şaş.
Hasan Şaş ya.
Bunları en kızgın anlarında bir kafese koysak ne iyi olurdu ya.
<laughs> Hasan Şaş ya.
Bakayım.
Ya of.
Nwakaeme.
Bakalım.
Bizim adam çok kötü elendi ya. Elvis Manu falan tur atladı. Olusko gitti ya.
Quaresma.
Ricardo.
Ulan ismini söyleyemiyorsun lan.
Söylemem. Şaklaban sevmiyorum. Kusura bakmayın.
Aa Yasin de kötü elendi lan.
Bakayım.
Yasin de gidebilir. Gerçi Yasin yeter ya bu kadar. Alan Urşutum da gitti be. Oh be Elvis Manu bir kere de zor kura çek bir az siktir.
Tuncay.
İptal olduğum yer.
Aa,
Bence
Visca ya. Yıllarını verdi adam.
Abi bak en iyi kanatlar diyor ya.
Yattara.
Bu adam kanat futbolcusu tabirini insanlara öğreten adam ya. Ben bu adamı elemek istemem ya.
abi sağdakinin formasıyla soldaki şampiyonluk kazandı. Ve üstündeki formayla da şampiyonluk kazandı. Ve 12 sene oynadı.
Soksun götüne. Öbürü bir çalım atıyordu. Kaleciyi bayıltıyordu amına.
Bir koşuyordu.
Hiçbir şey demiyorum.
Ben ikna oldum Visca'ya.
Sağdakinin Survivor var lan. Visca'nın var mı?
Oğlum sağdakinin bir hareketi var. Visca onu yapsa omurilik felci kalır. Ne anlatıyorsunuz ya?
<laughs>
O bir tane hareketi var ya, kaleciyi yatırıyor.
Hmm.
Aklıma ilk Avatar Atakan attığı fake geldi hareket deyince.
<laughs>
Yattı ara diyeceğim ya.
Bir de sağdaki karısını aldattan.
Biraz da duygusal olsun. Ne lan bura? NTV Spor mu birader?
Aldatır erkek adam.
Aldatır erkek adam dediğin için bütün kadınlardan özür dile izleyicimiz olan.
Özür dilerim. Cansınız.
Arda Turan.
Yani ne Arda Turan?
<laughs> Nwakaeme.
Gezal.
Gezal.
Şaibeli birinciliği için Yattara'yı tebrik ederim.
İyi izle Quaresma birinci.
Dürüst olmam lazım.
Hasan Şaş.
Quaresma.
Ne Hasan Şaş'ı top diye oynayabilir belki.
Harbi.
Nwakaeme. Net Nwakaeme.
Quaresma.
Quaresma kanka.
Hiçbir eksi yok Quaresma'dan Nwakaeme.
Var. Kaçı yok.
Fazlası var da.
Bir tane trivelası yok. Boş yapma.
Ha, mesela.
Rabona yapsa ölü verir mesela.
Sağdaki kırmızı kart görmüyor.
Rabona denese ölü verir mesela.
Yattara.
Hatta.
Tuncay ya abi yapma gözünü seveyim.
İşte final budur abi.
Harbi final budur.
Türkiye'de kanat dedim mi aklıma iki tane adam gelir, o da bu ikili.
Bir de
Anketim gelsin.
Hemen açıyorum.
anketimi açalım.
Kanat dedim mi iki tane adam gelir Türkiye'de.
Boş oy atacağım ya.
İbrahim Yattara, Ricardo Quaresma.
Demokratik hakkımızı kullanalım gençler.
Vallahi sevilecek hiçbir şey yok ya.
Hadi işine.
Quaresma ne yaptı lan? Duyanlara duymayanlara diye kısıklıdan çıkacak Quaresma şimdi. Quaresma ne yaptı lan öyle?
Kazanıyoruz.
Sağdaki kritik maçlarda kırmızı kart görüyor muydu beyler? Ona göre oy verin.
Görüyordu.
Şakası bir yana, şakası bir yana bu seçimler tamamen yani subjektif seçimler. Benim izlemekten keyif aldığım, en çok keyif aldığım iki oyuncu bunlar. Yoksa takıma katkı olarak Nwakaeme, Arda Turan, Edin Visca bunların hepsini osurtur yani. Tuncay Şanlı,
Net Nwakaeme ya.
yani bunların hepsi ya ben sadece yani neyi izlerken keyif alırsın? Yani ben onu seçtim. Yani izlerken keyif aldığım adam. Yoksa bunların şeyi en yararlı adamlar değiller yani.
Quaresma'm kazandı.
Adam kazandı ya. Gol sevinci sıkıntı olur mu bir gol sevinci uwufufu satsam?
Q7.
Olabilir ya, onu boş ver.